Herkese merhabalar. dokuzuncu sınıf kimya birinci dönem ikinci yazılıda kesin karşımıza çıkacak bir soru tipini hep birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Peki ne diyor bu soru tipi bize? Diyor ki iki tane iyonumuz var. Bunlar arasında oluşacak bileşiğin formülünü belirle ve bu formülde kaç tane atom olduğunu bana söyle. Şimdi bileşiğin formülünü çıkarırken temel amacımız toplam yükün sıfır olmasını sağlamakta değil mi? O zaman hemen yüklere bakıyoruz. Bir tane artı bir, bir tane de eksi üç yüklü iyonumuz var. O zaman artı bir yüklü olandan üç tane gelecek ki toplamda yük sıfır olabilsin. E bunu nasıl sağlayacağız? Yani N H dördümüz varmış. Bundan üç tane olacak. Bir de P O dördümüz varmış. Bundan bir tane olacak. Ve diyorduk ki eğer kök iyon varsa ve altına bir sayı yazman gerekiyorsa bunu parantezle belirtmen gerekiyor. Yani bileşiğimizin formülü N H dört parantez içerisinde üç var. Bir de P O dört gelmesi gerekiyor. Soru bizden toplam atom sayısını istiyor. Bak beş çarpı üçten on beş tane atom burada var zaten. E beş tane atom da burada karşımıza çıktı. Dolayısıyla yirmi tane atom bir formülün içerisinde yer alıyor.